Murat abime kavuşturum.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Evet. Bu sefer gerçekten fakelenmeyen bir Tayland gece hayatı göreceğiz abi. Murat abi GF'nin samimi olacağını düşünüyorum.
Bugün karşınızda çok garip, çok ahlaksız, çok etik dışı, çok günah dolu bir videoyla beraberim. Videonun başından anlayacağınız üzere şu anda Tayland'dayız. Tayland'ın Pattaya kenti, Pattaya yerleşimi artık ne derseniz oradayız. Gündüz hiçbir şey yoktu. Şu an burası fuhuş yuvası. Tayland'da Rus kızlar buldum.
You need to see it.
Oğlum kızı suya atıyorlar lan.
Çeksene abi.
Hayda! Ay! Oturmaya mı geldik oğlum? Vallahi biz buraya gelmemeliydik. Bugün buradaki gece hayatını çekeceğiz. Şöyle. Burası ne işte? Şu ilerisi Walking Street. Ama kötü bir kanal olduğum için Walking Street'in önüne ağaç kapatıyor. Ben de onu şey yapmıyorum ya. <laughs> Şu yandan göstermeye çalışmıyorum. Oraya doğru gideceğiz. Bayağı bir mekan gezeceğiz bugün. Neymiş ne değilmiş. Burada böyle bakın lokal insanlar var. Burada yaşıyorlar. Hiçbir şeye karışmıyorlar.
<laughs> Lokal insan.
Suç oranı falan düşük değil mi? Suç düşük değil mi hocam?
Arigato gozaimashita.
Japonca o.
Gozaimasu. Bir şey diyeceğim bak.
Ha.
Burada çok fena günah işleniyor. Bak.
Şurada günah var şu an, gel.
Tay kavmi olacak. Buraya gökten taş yağacak.
Kim katıl özel seks anısı
Şakamı da çaldı ama.
Şaka.
anlatıyor ya?
Takside yaptım ya şakayı.
Hangi şakayı?
Burası dedim Lut kavmi dedim, Lut Cumhuriyeti dedim. Tay kavmi falan dedim, şaka yaptım. Bak yemek, bak yemek.
Gerçekten.
Murat mı?
<laughs> Niye bir anda değiştirdi şeyi?
Ha, Tayland'da sikiş döndürdü yani reis.
Burada yemek var bir sürü de. Ha, mangal, tavuk, balık, mahtaba, mürekkep, mürekkep zıkkım balığı. Bunları ayrı videoda inceleyeceğiz. Şu an değil. Şu an öyle sadece genel etrafa bakıyoruz. Amına koyayım çok kalabalık oldu birden.
Andaki nam.
Ben şu ışığı biraz kısayım ya. Hayır. Hayır. Tamam öyle iyi.
Ne oluyor lan? Niye edit yaptın abi random kaldırımda yürüyorsun ya?
Bayağı bir 4. dünya ülkesi vatandaşı var burada. Bazı ihtiyaçlarını gidermeye gelmişler.
Biz mesela.
Bir saniye dayı. Bu nasıl bir müzik senin ananı s**eyim ben. Ananı s**eyim senin.
Abi yani amcık için de 1000 kilometre uçmazsın kardeşim ya. Amına koyayım, kuş musun ya?
Işığı kapatsak mı acaba?
Şunu kapatayım ben. Etiket oluyoruz.
Aa bak Emir orada.
Hani lan Emir? Emir. Aha. Neredesin oğlum ya? Buradayım. Kafamızı s**ler ya.
Oğlum ben çok üzülüyorum bu memleketi gördükçe ya. Yani bütün memleket böyle kerane gibi bir şeye dönüşmüş var olmak için.
Oğlum bu çok gürültü
İçler acısı amına koyayım.
var. Nasıl video çektim artık burada? Nasıl bir tantana arkadaşlar, burada nasıl bir video çıkacak bilmiyorum bak. Walking Street. Böyle bir dalga.
<laughs> Am ve ot satıyorlar. Evet abi, yani gerçekten ya.
Burası gündüz bok gibiydi, şu an güzel olmuş lan.
Gündüz hiçbir şey yoktu. Şu an burası fuhuş yuvası. Vallahi fuhuş yuvası. Şu an oksijen yoluyla zührevi hastalık kapabilirim. Hava soluyarak kapa, maske ver. Turgut, maske ver.
Maske veremem. Şurada kadının biri bana bağırdı böyle. Tayyar falan yaptı garip.
Sana bağırmadı o.
Bağırmadı mı?
Ben gördüm, başkasına bağırdı o. Ne oluyor
Allah'ım bizi bugünlerden koru ya. Böyle bir ülkeye dönüşmeyiz değil mi abi? Değil mi? Ot ve am satmayız değil mi abi? Ülke olarak.
burada? Ne oluyor oğlum burada?
Ne oluyor burada?
Şimdi Taylandların yani Budistlerin Loy Krathong diye bir festival gibi bir şeyleri var. Dilek dileyerek suya bir yaprak bırakıyorlar ve o yaprağın içine para koyuyorlar. O yaprağı da denize salıyorlar. Buna inanıyorlar yani. Olay bu, bitti.
Tayland kurbanı gibi bir şey diyebilir miyiz o zaman? Ya oğlum brokoli koktu. Gideceğim ben. <laughs> Allah kahretsin ya.
Hepsi kerane mi lan? Yani hepsi atıyorum bar ama seks de var. İşte ne bileyim kahvehane ama seks de var.
Arkadaşlar ya. Vallahi biz buraya gelmemeliydik. <laughs> Aa, polis.
Bak burada turist polisleri var. Bir sıkıntın olursa buraya geliyorsun.
Hepsi de kadın. Vay amına koy. Oğlum bu çok rezil bir şey lan. O niyetleyse eğer var ya Allah yani. Ya önde iki tane normal adam varmış, pardon.
Bu deminkiler polis, turist polisi, özellikle böyle turistlerle ilgileniyorlarmış sıkıntı olursa diye. Hatta Ata var. Ata da turist polisi. Onunla da görüşeceğiz sonra. Nasıl bir gürültü bu?
Arkadaşlar ne oldu normal deyince yani
Kızların üstünde numara vardı. Niye varmış Turgut?
Numaraya
adam işte bildiğimiz adam, normal adam.
göre alkol ısmarlıyormuş.
Susmalı mıyım? Ne oluyor ya?
Bu ne lan? Ne oluyor burada?
Gelin gelin.
Çok büyük müzik var da oynayan yok a**ına koyayım. Her yerde mekan var a**ına koyayım ama hepsi boş. Mekanlar bomboş.
Allah Allah.
Dolacak mı bu mekanlar?
İçeriye gir. Bir saat sonra her yer full.
Bunlar Türk, bunlar Türk, bunlar Türk.
Allah Allah.
Mekanda masa bulamıyorsun.
Bunlar Türk.
Oğlum bu insanlar nereden geldi? Gündüz bomboştu bu şehir.
Ben çok yoruldum ya. Şu an başım çok yoruldu be.
Oğlum çok kötü duruyor lan bu sokak. İnşaatlar var etrafta.
Bakalım burada dövecekler mi çekersek?
Niye sansürledin la?
Ustam selam, yaklaşık bir senedir yurt dışındaydım, işten güçten izleyemiyordum,
Şu sokakta Tayland'ın en garip olaylarından biri yaşanıyor.
Napoli eyvallah.
özlenmişsin.
Windmill diye bir yer var. Kızlar önünde duş alıyor. İşte sen de falan alıyorsun böyle.
Çeksene abi.
Can make video? Can make video?
Yes? Why not?
Video yapabiliyor musunuz içeride?
No. Here, no.
Aa, inside. Thank you. We have to make video. Later maybe.
O ne ya, yarrak mı? Russian girls entry free. Ah, bir şey. Bir şey. Senin ananın beyaz saçlarına bak.
Tayland'da Rus kızlar Aa, çok iyi ortam.
Russian girl.
Club'ları var yani böyle çözüm bak dans.
You need to see it.
We need to see it diyor, evet. <laughs> Sor bakayım ne kadarmış giriş?
Giriş ücretsiz.
Free enter.
How you understand?
One cocktail.
Ne diyorsunuz? Ama
Come, come, come.
Go go.
Go go. Later, later, thank you.
Hadi hadi. You later. İçeride bizi s**ler girersek minimum 10.000 baht yapıyor işte. Kaç dolar yapıyor 10.000 baht?
Kişi başı.
Kişi başı değil, genel yani. 200 dolar falan ödüyorsun.
Neye ama bir dakika, neye 200 dolar ödüyorsun? Yeme içme artı sekse mi? Sikiş değil ki bu.
O kadar pahalı. İçeri girsek ne olacaktı?
Rus kızlar dans ediyor.
Rus kızlar ne yani? Neyi sansürledi ya? Çıplak dans ediyor. Ha, okey.
Hadi girelim mi falan?
Bu mu? Sadece bu mu?
Şaka.
Sadece bu, evet.
Normal mekana giriyorsun, o kadar param veriyorsun ya.
Kaç bin lira yani? 8.000 lira. 8.000 lira 3 kişi.
Hadi gidelim ya. Oğlum sokağın ortasında brokoli içiyor çocukları. Çekil lan, duman üfle.
<laughs>
Git çocuk, üfleme. Ne oluyor lan orada? Ne yapıyor bu?
Ne yapıyorsun lan?
Sokacak herhalde.
Sigarayı yok mu edecek? Ne yapacak? Yaklaşma diyor. İstemiyorum yaklaşma. Oğlum bir şey olacak şimdi. Sigara ver diyor.
Oğlum şov sigarasına mı?
Yok, I don't have. Vay çocuğu.
Aa. Garip herif. Çok garip herif. Para toplamadan gidelim buradan. Para toplayacak gidelim. Adamın tişörtünü koydu ya.
Yo, bir şey olmadı. Tişörte.
Olmuştur ya.
Hiçbir şey olmadı. Keşke sen gitseydin. Seni çükünden çıkardın. <laughs>
Arkadaşlar samimi düşünceleriniz, gitmek ister miydiniz? Seks de yapacaksınız falan ama. Zaten başka ne için gideceksin ki buraya amına koyayım? Buranın başka bir esprisi yok galiba. Ot ve am.
Oğlum kızı suya atıyorlar lan. Ne oluyor oğlum orada? Hocam. Kız var bir tane. Aha dur. Eşek atamadı. Bir tane atmalık
Gittim ben anamık Tayland'a.
böyle vurmalık bir yer var.
Giderim, doğası için giderim. Doğası çok güzel ha.
Vurunca kız düşüyor.
Bu arada 10 Mart oradayım. Galiba zaten bir Türk'ü olarak gidebileceğim bir Tayland var ya.
Kaç para lan bu?
Atacağım mı gerçekten?
100 baht, 5 top 100 baht.
Oha.
Çok iyi oğlum. 80 lira lan. No no not now. Atsana Murat hadi ya.
Tim ya?
Oğlum kız düşürmek ne la?
Bir dakika, hiç beceremem şu an ben.
Ha, hadi at hadi ya hadi.
<laughs> Hiç beceremem amına.
Ya at hadi hadi.
Daha taşan.
Hadi hadi at hadi.
Çok utandım şu an.
Hadi.
<laughs> Çok utandım amına.
Hadi hadi koş.
Wait, I'm coming.
Hadi bakalım yaparsın paşam.
Oğlum yazık kıza.
Oğlum bu Tayland'ın lore'u ne la? Yani bu hale niye böyle geldiler?
Ne sikiş yemek you garanti AIDS, ortama bak.
Neden bu yola girmişler yani? Nedir? Ne yaşadı oğlum bunlar? Sömürüldüler mi amına koyayım? Ne bunların lore'u?
100.
Ha 100.
Ha, okey. Come.
Oğlum yazık kıza.
Come come.
Çin yüzünden mi?
Hadi.
Tamam fakirler anladık abi de neden yani?
Oğlum niye yapıyoruz? Paramız var diye niye böyle bir şey yapıyoruz? Ben mi? Kim? Ben mi?
Hadi Murat.
Start.
Krallıkla yönetiliyor. Kral Almanya'da mı?
Okay. Wait. Ay.
Hayda.
Ay.
<laughs> Çok ayıp oldu ya.
Ay. Çok özür dilerim. Çok çok pardon ya. Çok pardon. <laughs> Sorry ya. Atayım mı? Olmadı.
Hızlı at be.
Tüh olmadı. Son. Ay. Ay sorry. Ah, okay, thank you.
Oha direkt elinden kaptı la.
Ne? Wait. Wait, wait. Bir de bahşiş istiyor. Kızın hayatını Çok mahcup oldum.
İlk atışta da vurmazsın be.
Ya abi ben hiç böyle bir şey beklemiyordum ya.
Nasıl çat diye vurdun ha?
Hiç beceremem diye bekliyordum. Demek ki ben bugün için bugüne gelmişim ya.
Atış için doğum.
Bura vize istiyor mu la?
Abi ben tabii canım o kadar BF oynadık a**ına koyayım.
Memleketten
Bir tane daha İstanbul kebap bulduk hocam. Arkadaşlar pek bir şey konuşamıyorum, aşırı gürültü var ya. Çok fazla gürültü var yani, burada nasıl çekilecek video bilmiyorum a**ına koyayım.
Oğlum burada nerede eğlenirsin ki mesela? İrem'le gezmeye gittik. Nerede eğleneceğiz amık? Çünkü her yer escort gerçekten ya.
Abi ya. Ya söyle.
Bu club'ın içinde havuz var ama Hint club'ı.
Yani Hint club'ıymış, içinde havuz olsa ne yazar, boş ver. Evet.
Evli gidilmez.
Öyle bir dilleri var ki hiçbir şey anlamıyorum a**ına koyayım. Hani Japonca'da gene bir şey anlamaya yakın bir şeyler oluyordu. Bu sefer hiçbir şey anlamıyorum. Çok az bir kısa bir sessizlik yakaladım. Burada konuşayım. Valla Twitch'te falan yayın yaparken sürekli deniliyordu abi orada kim lady kim lady boy onu anlayamazsın deniliyordu. Biz işte Turgut'la anlarız diyorduk ama yani şu caddeye girdiğimizden beri kimin lady kimin lady boy olduğu belli değil.
11 yıl olmuş 31 sevenler bir yazısı.
Birkaç tane Ladyboy gördüm.
Onlar lady bro. O yüzden anlıyoruz.
Lady Boy'u seni sikemlemezler herhalde değil mi amına koyayım? Yani Lady Boy olduğunu söyler sana. Onu söyler lan, öyle sikem mi olur amına koyayım?
6 olmuş ustam, iyi yayınlar.
Yapma ya. Lady Boy daha iyi diye bir söylenti mi var? Sen nereden duydun bunu kardeşim?
Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. 20 satır alo yazmış.
Kardeşim nereden duydun bunu?
Bir sikeceğim var ya, ibreti alem olacaksın ha.
Söyler de mi?
Nereden duydun abi bunu? Doğru mu?